Evet gençler, takipçimizin hesabına üçüncü veya dördüncü onlu olması lazım. Tam hatırlamıyorum. dördüncü onlumuzu e, yapıştırıyoruz. Bakalım taktik dosyamızı çalıştırdık ve kim gelecek gençler? Evet gençler, top gözüktü. Bakalım epic. Bakalım kim geliyor. Umarım Gerrard olur gençler. Ve gençler Gerrard mı? Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube Pes Maestro kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz gençler? Bugün sizlerle birlikte Steven Gerrard, Roberto Carlos, e, Rivaldo işte şans arttırma dosyasını paylaşacağız gençler. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Seviyorsunuz gençler. E, bu taktik dosyalarının devam için, yani şans arttırma dosyalarının devam için yüz beğeni bekliyorum. yüz beğeni geldiği zaman direkt e, yenisini atacağım gençler. Bu aralar biraz e, aksatmaya çalışsak da hani e, taktik dosyaların işte şifrelerini, pardon şifrelerini demişim. İşte videolarını aksatmaya çalışsak da yapacak bir şey yok gençler. İyi bir paket gelmiyor çünkü bakın. İyi bir paket gelsin yaparım abi. Aa böyle bak yeni oyuncular gelmiş ya. Yeni oyuncular değil tabii ki ama yeni özellikli oyuncular gelmiş. İşte bu düşük şuttan işte yüzde elli bara kadar dolduruyorsunuz. E, vurursanız falan güzel, e, alçaktan güzel bir gol giriyor. Her neyse gençler, bıdı bıdıyı keselim. E, kurulumumuza geçelim. Evet gençler, yorumlarda sabitlenen e, sub dört unlock nokta i o linkine bastıktan sonra ne yapacaksınız gençler? Linke bastıktan sonra subscribe on YouTube diyorsunuz gençler. E, YouTube dedikten sonra bakın burada kanalımıza abone olup bildirimleri açıyorsunuz. Eğer abone, e, ab-, aboneyseniz gerek yok gençler. E, her neyse, like comment on video diyor gençler. Videoyu beğenip e, yorum yapacaksınız. Bakın beğeni atıp gençler, beğeni atıp yorum yapacaksınız. İşte mesela e, eline e, eline sağlık gibi tarzında e, yorumlar atarsanız gençler şey oluyor. Yani görevimiz yapılıyor. İşte eline sağlık yazınca görevimiz yapıldı ve Unlock link gençler gördüğünüz gibi tüm görevleri yaptık. Yeşil bir e, şey çıktı. Kilidimiz açıldı gençler. Buna basıyorsunuz. Bağlantıya basıyorsunuz ve karşınıza gördüğünüz gibi Mediafire'dan dosya çıkıyor. Bunu da indirmek için gençler şu indirme tuşuna basıyorsunuz. E, direkt indiriyor zaten, dosya indiriliyor e, kısmında zaten göreceksiniz. Gençler dosyayı indirdikten sonra zaten size Carlos Tevez Pes Maestro yazmayacak. Sizde e, Gerrard iki bin yirmi altı Ziplua diye bir şeyler yazar işte gençler. Her neyse Cihazınızın herhangi bir dosya yöneticisi olabilir. İşte e, Zarchiver, R A R bunlar olabilir gençler. Fark etmez. Ben kendi dosya yöneticisinden yapıyorum. Bilginiz olsun. Dosyayı indirdikten sonra kurmanız gerekiyor. Şimdi gençler ben dosya yöneticisine giriyorum. Gençler dosya yöneticisine girdikten sonra burada ben iDoBooks klasörüne giriyorum. Sizler Download klasörüne gireceksiniz. Bilginiz olsun gençler. Yoksa e, olmaz yani. Ben karışmasın diye iDoBooks klasörüne attım. Şimdi gençler iDoBooks klasörüne girdikten sonra ne yapıyoruz? Burada yüz beş Gerrard Lua iki bin yirmi altı zip var. Bunu tıklayıp buraya çıkart diyorsunuz gençler. Şifremizi sadece videomuzun sonuna kadar izleyenler bulabilecek, e, görebilecek gençler. Ben şimdi şifreyi giriyorum. Gençler şifremizi girdik. Başarıyla çıkartma işlemi tamamlandı diyoruz. Bu arada şifrelerimiz büyük harfle birleşik oluyor gençler. Bilginiz olsun. Ya dört harfli ya beş harfli e, rastgele kodlarla, yani rastgele harflerle oluşturuyorum şifreyi, bilginiz olsun. Çünkü izlenme süreleri düştüğü için e, toparlamam için bunu yapmam gerekiyor gençler maalesef. Yani siz de videoyu izleyin. Her neyse yüz beş Gerrard Lua e, klasörüne girdikten sonra gençler burada bakın e, Lua zaten var. Bunu ellemeyin. Bunu burada gidip de tıklayıp açmayın gençler. Şimdi burada bakın com nokta by nokta efootball null A P K var gençler. Bunu tıklayıp indiriyorsunuz. Eğer indirilmiyorsa normal e, burada normal uygulamanın da A P K'sını indirebilirsiniz. O da indirilmiyorsa maalesef olmaz gençler. E, her neyse. Şimdi gençler bakın burada Keygo Multispace No Root var. Bunu kesinlikle indiriyorsunuz. Eğer telefonunuz rootsuzsa kesinlikle indiriyorsunuz gençler. Yoksa olmaz, bilginiz olsun. E, şimdi Keygo Multispace'i indirdiğimiz gibi giriyoruz gençler. Girdikten sonra en sağ üst köşede bakın e, eFootball ve neyi ekleyeceksiniz abi? eFootball by e, G G, yani fark etmez. Ekleyin, ikisini de ekleyin ve Opera indirin veya Chrome indirin, ikisinden birini indirin ana hesabınıza bağlamanız için gençler. Şimdi Buy'a tıklıyorum gençler. E, ben burada Buy indirdiğim için Buy'a tıklıyorum. Siz normal e, normal versiyonunu indirdiyseniz normal versiyonuna tıklayabilirsiniz. Bu şekilde yüzen pencere açılmıyorsa gençler diğer uygulamalar üzerinde göster izni vermeniz gerekiyor. Şimdi ben buradan e-futbolumuza giriyoruz. Gençler e-futbolumuza girdikten sonra yüzen penceremize basıyor, penceremize basıyoruz. Buradan bakın e-futbolu seçiyoruz gençler. Seçtikten sonra en sağ üst köşede video durdurma tuşu var. Ona basıyorsunuz. Burada üç nokta var. Bir tane tıklayıp geri çıkıyorsunuz. Burada gençler bakın Download klasöründe olacaktır. Ben e, iDoBooks'tan yapıyorum. Bilginiz olsun. Siz şurada Download klasöründen e, yapabilirsiniz. Yani buradan gençler ben çıkıyorum. Hemen iDoBooks'a giriyorum. Çünkü iDoBooks'ta zaten biliyorsunuz çıkartmıştık. Şimdi yüz beş Gerrard Lua var. Bunu tıkladıktan sonra yüz beş Epic Steven Gerrard Pes Maestro nokta lua. Buna basıyorsunuz gençler. Çalıştır diyoruz gençler. Gördüğünüz gibi Pes Maestro YouTube zaten e, dosyamız her türlü bizim yani. Şurada hemen gençler şey yaptım. Bu arada E, burada başlatmayacaksınız gençler. Paketin içerisinde başlatacaksınız, bilginiz olsun. Gençler bu arada e, şöyle yeni gelen özellikleri indirelim. E, ne diyecektim? Diyeceğim şeyi unuttum abi. Valla. Ha, buraya kadar izlediyseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. E, desteğiniz benim için çok çok önemli gençler. Bilginiz olsun. Şimdi burada bir My Club verirse yani bir tane açardık, iyi olurdu. E, takipçimizin hesabında zaten çıkardık gençler. Yine takipçimizin hesabında yine bakın beş bin My Club'ı vardı gerçekten. Erkenden çıkardık abi. Ee, şey yani yüz yirmi dört mü yüz yirmi yedi top mu ne vardı içerisinde. Erken abi, hani sonuç olarak erken. üç dördüncü onluda falan tahmin ediyorum, o onluda falan çıkardık gençler. Yani en azından hiç yoktan iyidir gençler. Hani üç dört onluda da epic vermeyebiliyor bazen. Çünkü ben şans arttırma yaptığım için e, yani şans arttırma yaptığımız için şans arttırma yapıyoruz gençler. E, siz de böyle anlayabilirsiniz. Her neyse, e, dili gençler burada bakın İngilizce yaparsanız e, sizin için iyi olur. Ben İngilizce yaptım. Hani İngilizce yapın dili. İngilizce yaptıktan sonra ne yapıyorsunuz? Buradan çıkıyorsunuz gençler. Home diyorsunuz. E, missions değil, yanlış yere girdik pardon. Buradan işte gençler giriyorsunuz. Kontrast diyorsunuz. E, Special Players List, ona basıyorsunuz gençler. Bakın siyah diyorsunuz. Burada sort'a basıyorsunuz. Burada bakın player value, oyuncu değeri. Oyuncu değeri yapın. Ondan sonra gençler yüzen pencereye basın abi. Bastıktan sonra yüz beş Steven Gerrard şansı. Bunu tamama basın gençler. Tıklayın. Şimdi normalde çalışması gerekiyor. Bakın hatta e, şöyle bir kötü bir oyuncu alalım gençler. Standart player'dan e, bir oyuncu alalım. Mesela Emir Bars diye birini alalım. Gerçi artık gözükmüyordu. Bu kötü oldu. Neyse gençler. Ya bir top açtığınızda zaten bir garip olur oyuncular. Hani onu söyleyeyim. E, hesabımızda bu şekilde bakın. Mesela diğer şans arttırmada buna tek falan atmıştık işte. Yani Ruben Dias falan bulmuştuk. Gerçekten işe yarıyor yani. Hiçbir sorun yok gençler. Ha bu arada e, top açılımını yaptıktan sonra oyundan çıkın gençler. Maç atmayın çünkü e, kötü gözüküyor yani, olmuyor yani. Kötü gözüküyor derken ya işte oynayamazsınız oyununuzu. Online falan giremezsiniz, bilginiz olsun. O yüzden e, şans arttırma olduğu için e, oyuncu değerleriyle oynadığımız için yani online maça giremezsiniz. O yüzden çıkın gençler. Ee, yakın zamanda bir mod menünün geleceğini söyleyebilirim gençler. Üzerinde çalışıyoruz. Merak etmeyin. Her neyse gençler. Videomuz buraya kadar da bakın. Ha bu arada e, pardon gençler. Takipçimizin hesabına çıkardım. E, Epic anı hemen gelsin. Evet gençler, takipçimizin hesabına üçüncü veya dördüncü onlu olması lazım. Tam hatırlamıyorum. dördüncü onlumuzu e, yapıştırıyoruz. Bakalım taktik dosyamızı çalıştırdık ve kim gelecek gençler? Evet gençler, top gözüktü. Bakalım Epic. Bakalım kim geliyor. Umarım Gerrard olur gençler. Ve gençler Gerrard mı?
Gerrard herhalde. Gerrard'ı mı bulduk? Evet gençler, Gerrard. Steven Gerrard'ı buluyoruz. Steven Gerrard'ı böyle üç bin My Club'a, cüzi bir My Club'da e, Steven Gerrard'ı buluyoruz gençler. Sizlerin de böyle hesaplarınız varsa, üç bin dört bin My Club'ınız varsa e, yorumlarda yazın. Evet gençler, gördüğünüz gibi takipçimizin hesabına da epic çıkardığımızı gördünüz gençler. E, birileri yorumlarda şey yazmış işte, abi sen niye e, yok işte My Club seksenden beş bin oluyor falan. Gençler ben takipçilerimin isteğiyle açıyorum zaten, yani onlar istiyor abi bana çıkart. Mesela beş bin on bin My Club oluyor. Abi bana çıkart diyor. Ya on bin My Club değil de beş bin, üç bin, dört bin. İşte bu My Club'lar oluyor abi bana çıkartsana ben çıkartamıyorum diyor. Instagram'dan değil de e, Telegram'dan falan yazıyorlar. Sizler de Telegram'dan yazabilirsiniz, yani yorumlarda falan yazabilirsiniz. E, hesabınıza top açılımı yapabilirim yani taktik şans dosyasıyla. Çünkü artık ben para yatırmayı bıraktım. E, bıraktım gençler artık, yani bu oyunlara para vermeyeceğim. E, F C yirmi altıdan devam ediyorum ben. İnşallah sizlere de nasip olur. Her neyse gençler, buraya kadar izlediyseniz bakın videomuz buraya kadardı. Abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. yüz beğeni de oyuncu e, taktik dosyaları devam edecektir. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, Pes Maestro ile kalın. Bay bay.